Evet, Mercedes-Benz Heska'dan herkese merhaba. Bugün yine çok özel bir araçla karşınızdayız. Solostar'lı, Plus paket, Alcoa'lı, full artı full bir Actros'la bugün küçük bir inceleme yapacağız. Testimize hoş geldiniz. Tabi böyle sıkan, insanı sıkan, uzun uzun insanı bayan anlatımlar yapmayacağız. Buradaki temel anlatacağımız şey standart paket 1851 Actros'la Solostar paket bir Actros'un ne gibi donanımsal farklılıkları var. Birazdan Mercedes-Benz Heska personeli ile bu aracı sizlere göstereceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yanımda İlyas Bey var. Öncelikle İlyas Bey ile sizleri tanıştırayım. Daha sonrasında aracın anlatımına geçeceğiz. İlyas abi, öncelikle hoş geldin. Bizleri buraya kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz. Kısaca kendinden ve bulunmuş olduğun bayiden bahsedersen çok sevinirim.
Merhabalar, ben İlyas Tolo. Heska Motorlu Araçlar'da kamyon satış müdürü olarak görev yapmaktayım. Öncelikle bayimize hoş geldiniz. Şimdi bayimizden biraz bahsetmek gerekirse Mart 2020 yılı satış yetkimizi alarak Türkiye'nin ilk ve tek şu an ticari araç satış bayiliğimiz ve yetkili servisimizle şey yapmaktayız, faaliyette bulunmaktayız. Bizim diğer bayilerden farkımız sadece ticari araç olması. Aslında yeni bayilik demek istemiyorum çünkü bizim bir geçmişimiz de var. Daha önceki firmamızı ortaklarımıza devrederek Ankara'da yeni bir bayilik aldık Mart 2020 itibariyle. Çok şükür de biz şu an diğer bayilere göre en çok kamyon satan bayiyiz. Bu şekilde kendimizi ifade edebilirim.
Evet. Zaten İlyas Bey anlatırken de ara görüntü olarak gireceğiz. Bayi gerçekten son teknoloji, içerisi de çok güzel ve ayrıyeten de peyzaj olarak da etraf olarak da çok güzel. Gerçekten Mercedes'e yakışır bir bayi diyebiliriz. Evet, aracımızdan bahsedelim İlyas Bey isterseniz yavaştan. Öncelikle standart paket Actros 1851'de neler var?
Şimdi standart 1851 Actros aracımızda 510 beygir, 2500 tork. Bunu diğer araçlarımızdan ayıran birkaç tane aksesuar var. Şimdi ilk başta şöyle söyleyeyim size. 1851 araçlarımızda en belirgin özelliğimiz diğer 48 ve 45 araçlarımıza istinaden park klimasının olması. Çift depoda 1150 litre kapasitesi var. Ondan sonra bizim elektrikli kabin devirme dediğimiz aksesuarımız mevcut.
Bunların hepsi standart olarak geliyor.
Standartta bunların hepsi var. Onun dışında şimdi 1851 Plus ile 1851'i karşılaştırdığımız zaman en belirgin özelliği ileri aktif güvenlik paketi dediğimiz yarı otonom sürüş sağlayan paketimizdir. Bu yarı otonom sürüş paketinden biraz bahsedersek, şimdi kamyon yol üstünde giderken şerit takip sisteminin olması, aynı zamanda önündeki ve arkasındaki araçlarla mesafeyi kontrol edebilmekte.
Aynen. Onları kontrol ederek hareket ediyor, devam ediyor.
Kesinlikle. Bir de yan görüş asistanı dediğimiz, ya yayalar olsun, bisikletli sürücüler olsun, şoförün çok zor gördüğü kısımlarda eğer bir yaya ya da bisikletli bir cisim varsa hemen hem sesli hem görüntülü bir şekilde şoförü ikaz ediyor.
Cisim varsa ikazda bulunuyor.
Bu da bizim için çok önemli bir güvenlik aksesuarımız öne geliyor.
Evet. Aynen öyle.
Onun dışında şimdi isterseniz biraz aracın etrafında dolaşarak anlatayım.
Tabii tabii. Çok memnun oluruz. Aynen öyle. Çok memnun oluruz.
Şimdi Alcoa jant dediğimiz normalde 1851'de opsiyonel donanım listesinde olan ama 1851 Plus'ta standart olan Duro Bright Alcoa jantlarımız var. Bu Alcoa jantlar neyi sağlıyor, ne avantaj veriyor? Şimdi aracın ilk bir kere aracın yükünü hafifletir. Yükünü hafiflettiği için daha az yakmasını sağlar. İkinci olarak alüminyum jantlar lastiklerin yıpranma ömrünü uzatıyor.
Evet.
Lastiklerde çok ciddi bir avantaj da sağlıyor.
Aslında bir de istibrak haddi dediğimiz yani yükleme de kolaylaş, daha doğrusu hafifleştiriyor.
Kesinlikle.
Yani ortalama bakacak olursak 100-150 kilo araca daha fazla bir yük atabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu da bir, yani müşterilerimize tabii ki avantaj sağlıyor.
Evet.
İkinci Başka bir belirgin özellikten bahsedeyim. Bizim LED stop lambaları var. Normalde standartta LED değil ama 1851'de LED stop lambaları standart olarak sunmaktadır. Aracın içerisinde multimedya kokpit dediğimiz, aslında bu hem 1848 araçlarımızda hem 1851 araçlarımızda standart olarak sağlamaktadır. 1851 Plus'ın ek olarak interaktif olarak sunması.
Hı hı. Evet.
Bu da diğer belirgin özelliklerden bir tanesi. Onun dışında isterseniz içeride gösterebilirim.
İçeride de gösterelim ama isterseniz şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mercedes-Benz Actros'larda 1851 araçlarda yan kapamalar standart olarak gelmekte.
Yani dediğimiz, evet.
Evet. Daha sonrasında otonom sürüş dediğimiz göz radarlarda burada bulunmaktadır. Bunu da gösterelim. Daha sonrasında devam edelim İlyas Bey'le.
Şimdi dediğiniz gibi yan etek, üst rüzgarlık, yan rüzgarlıklar standart olarak gelmektedir 1851'de. Aynı şekilde 1851 Plus'ımızda da standart olarak vermektedir. Şimdi içeride bahsedilmek gerekirse Solo Star muavin koltuğumuz dediğimiz muavinlerin daha rahat bir şekilde oturabileceği, dinlenebileceği bir koltuğumuz var. <clears throat> Bu Solo Star muavin koltuğumuz dediğimiz 1851 de opsiyonel olarak ama 1851 Plus'ta standart olarak verilmektedir. Aynı zamanda şimdi içeride de siz görmüşsünüzdür. <clears throat> LED yansıtma
Ambiyans ışıklarımız bulunmakta.
ambiyans ışıklarımız bulunmaktadır. Hem sürüş için hem yaşam için.
Evet.
Bunu 1851 Plus'ımızda da standart hale getirdik.
Evet.
Onda da fark var tabii.
Bir de standart Actros'lardaki ön ekran daha küçük olarak geliyor.
Daha
Bu araçlarda ise de daha büyük olarak geliyor. Doğru mudur?
kesinlikle doğrudur, evet. Daha büyük multimedya kokpit dediğimiz LCD ekranlarımız daha büyük verilmektedir.
Hı hı. Yardımcı ekran da mı büyük geliyor yoksa yardımcı ekran standart, sadece ön ekran mı Plus'ta büyük geliyor?
Ön ekran ve yardımcı ekran aynı şekilde ikisi de daha büyük gösteriyor.
İkisi de büyük geliyor. Anladım. Peki bu araçta ekstra olarak başka bir donanım var mı yoksa anlatacaklarımızın hepsi bu kadar mı?
Şimdi şöyle, 1851 Plus araçlarımız gerçekten yarı otonomun tam hakkını vererek, çünkü bazı şoför arkadaşlarımız bize videolarını gönderdiği zaman yanında muavin koltuğunda kahvesini içerek aracın kendi kendine <laughs> yol gittiğini görmekteyiz ve bu da bize hem keyif veriyor hem de yani hem güvenlik aşamasında da çok ciddi Ar-Ge'lerin sonucunda bu geliştirilmiş bir yarı otonom sistemi. Yani bu yüzden gururla söyleyebiliriz ki aslında 1851 Plus aracımızda sadece arada bir direksiyona dokunmakla <laughs> yeterli kalıyor yani.
Aynen öyle. Bir de şu aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Eğer Mirror Cam'li bir Actros almak istiyorsanız ADR'li alamıyorsunuz. Yani ADR'li Mirror Cam alamıyorsunuz. Doğrudur değil mi?
Doğrudur.
Eğer ADR'li bir Actros almak istiyorsanız aynalı oluyor. Mirror Cam alamıyorsunuz. Mercedes buna izin vermiyor. Doğru değil mi?
Ya aslında şöyle, Mirror Cam teknolojisi çok ciddi bir Araştırmanın sonucunda olan bir şey. Yani aslında Mirror Cam bizim sürücü şoför arkadaşlarımıza çok ciddi bir görüş mesafesi ve daha net bir şekilde gösteriyor. Yalnız ADR mevzuatına uygun olmadığından dolayı şimdilik tabi bu geliştirilebilir daha sonra, bunu bilemeyiz. Mirror Cam olarak ADR paketini sunamıyoruz. ADR paketi gelince araca aynaları takıyoruz. Standart ayna dediğimiz. Onları takıyoruz.
Aynalarımızı takıyoruz aynen. Yine elektrikli kabin kaldırmamız standart. Sanırım bahsettik. Bahsetmemişsek de
1851'de de standart, 1851 Plus'ımızda da standart aynı şekilde.
aynen öyle.
Hı.
Bir de Mercedes'in Actros'un en çok sevdiğim yanlardan birisi de standart olarak metalik renk veriyor. Yani opak dediğimiz yani standart bir renk vermiyor. Metalik bir renk veriyor. Bence bu da çok güzel bir opsiyon. Bu da güzel bir opsiyon diye düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle 1851 standart araçlarımızda nar çiçeği kırmızısı dediğimiz bir kırmızı renk vermektedir araca. Tabii metalik bu, opak renk değil, metalik olarak. 1851 Plus'ımızda ise gördüğünüz silver, gümüş rengini standart olarak vermektedir. O da tabii metalik, yine opak değil. Bu şekilde de ifade edebiliriz.
Evet. Peki eklemek istediğiniz son başka bir şey var mıdır?
Yani şu ana kadar müşterilerimizden gelen, bize gelen bildirimler dahilinde şunu rahatlıkla söyleyebilirim. 1851 araçlarımız, daha doğrusu Mercedes-Benz markalı bütün araçlarda farklı bir keyif vardır. 1851 Plus araçlarımızda bütün müşterilerimizin maksimum avantaj sağlayıp ve gerçekten konforlu ve güvenli bir sürüş sağladığını bildirimleri gelmektedir bize. Kesinlikle yakıt tasarrufu olarak ve bizim finansman koşullarımızdan dolayı bizi diğer markalardan ayıran aslında en belirgin özelliklerde şunları söyleyebiliriz. Hem finansman, hem yakıt, hem sürüş keyfi, hem güvenlik konusunda, hem de yedek parça kesinlikle diyebiliriz.
Hem de parça diyebiliriz. Bakkaldan git al diyelim.
Yani şöyle, Mercedes'in aslında yerli olması, Aksaray'da fabrikasının bulunması ve yedek parçanın %70'inden fazlasını Türkiye'de tedarik etmesinden dolayı yedek parça her yerde bulunabilirlik. Bu da bizim müşterilerimize çok büyük bir avantaj.
Aynen öyle. İlyas Bey, bize yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Nice böyle güzel arabaları görmeyi ülkemizde çok isteriz. Şimdilik bizden bu kadar. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ediyorum, ayaklarınıza sağlık. Tekrardan çok teşekkür ettim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar bizden bu kadar. Yeni, özel, güzel, dikkat çeken araçlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin sadece kamyon ve çekici satan ilk ve tek bayisi Heska'dan herkese Allah'a ısmarladık, esen kalın.